Lazım. Onun için ne olması lazım? İyi bir liberonuz lazım. O geliyor. Yozgat'ın padişahlarından. O Toli diye anılıyor. O Fenerli maalesef. Ve çok kritik maçlarda çok goller atmıştır. İşte o geliyor. Liberomuz geliyor. Tolga Tolga geliyor. Tabii ki liberoyla da iş bitmiyor. Biliyorsunuz liberonun önünde kim oynar? Adam tutanlar oynar değil mi? İyi forvetleri tutuyor. O da yine nereden geliyor? İyi bir stoper. İyi yerlere yetişmiş. Nerede yetişmiş? Düzce'de yetişmiş. Takımın abisi 36 yaşında. Maalesef ama maalesef o da Fenerli. Ama sırf forvetlerde Hakan Şükür değil, defanslarda da Hakan Şükür lazım bize, değil mi? Onun için o geliyor. Hakan çok geliyor. Tabii ki defans iki kişiyle de bitmiyor değil mi? Biliyorsunuz. Yine aslında Herford'da doğmuş ama aslında kendisi çoktan Baltsaufen'de çoktan sevdirmiş. Gerçekten çok sevimli, çok iyi bir arkadaş. Çoğunuzun telefonu da belki de ondandır. Ona takımda Pitbull diyorlar. Biliyorsunuz Pitbull, bu köpekler vardır hani hiç bırakmayan. Defanslı oynuyor bu arkadaşımız da. İşte bu sefer iyi bir adam. Niye? Galatasaraylı. Göreyim Galatasaraylıları. Ama onunla bitmiyor. Çok iyi bir defans oyuncu. Çok iyi bir adam. Ümit. Ümit Akın.
Tabii ki devam ediyoruz defansımızdan. 27 yaşında, benim gibi Lemgo'da doğmuş. Almanların dediği gibi tam bir lipa yani. Onun da çok feci bir ismi var. İsmi Kila Almanca. Kila. Ona diyorlar. Memleketi Afyon. Biliyorsunuz. Afyonlu var mı aramızda? Afyonlu. Afyonlu Düzceli kadar yokmuş. Ama Galatasaraylı var değil mi? O zaman onu çağıralım. O çok efendi, çok kişilikli bir çocuk. Her gün, her gün Ünal. Ve yine defans ediyoruz. O bizim takımın jokerlerinden birisi biliyorsunuz. Joker piştide de lazım, pokerde de lazım. Bizde de böyle bir adam var. Kendisi Lemgo'dan geliyor. Lemgo'dan. Ama o da bizim kendi insanımız gerçekten. Kendini bir sene içinde çok sevdirdi, saydırdı bu takımda. Kendisi Antepli. Var mı Antepli? İçinizde var mı? Kendisinin demesine göre Lemgo'nun en yakışıklı çocuğu benim diyor abi. Ben de dedim ki gel bizim halkımız seni onurlandırsın. Gerçekten Lemgo'nun en yakışıklı sen misin? Görelim seni Cihan. Görelim seni Cihan Deniz. Görelim. Tabii defansımız artık bitti. Çıkalım geriden. Biz Türkler zaten defans sevmeyiz biliyorsunuz. Defansı sevmeyiz biz biliyorsunuz. Geçelim güzel orta sahamıza. O gerçekten genç yaşına rağmen bizim ikinci kaptanımız. Aslında diyebilirim ki ben şahsen onu çok severim. Çok efendi, çok kişilikli. Gerçekten buradan annesine babasına da teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, çok iyi bir çocuk yetiştirmişler. Gerçekten her ana babaya Yar olmaz gerçekten böyle bir çocuk. Tebrik ederim gerçekten onu. Doğum yeri Herford'muş. Balıkesirliymiş. Var mı Balıkesirli? Var mı Balıkesirli? Varmış, varmış. Neyse o Beşiktaşlıymış. Neyse onu... <laughs> Onu da affettik, onu da affettik, onu da affettik. Ona Asimo diyorlar. Asimo diyorlar. Bence o bizim orta sahamızın dinamiği, o bizim orta sahamızın, hani biliyorsunuz dikiş makineleri vardı annelerimizin. O bizim dikiş makinemiz orta sahamızın. İşte ikinci kaptanımız geliyor. Asım geliyor. Asım İncekale geliyor. Şimdi bize birisi geliyor. Aslında hep burada yaşıyordu. Hep burada yaşıyordu. Ama başka yerlerde takım oynadı. Ama her zaman şunu demişti bana. Abi bir gün geleceğim bu takıma, bu takımı şampiyon yapacağım dedi. Ve gerçekten de sözünü tuttu. O da nereli? Düzceli. Var mı Düzceli? Doğum yeri Herford. Fanatik bir Galatasaraylı. Babasından bile fanatik. Babasından bile fanatik bir Galatasaraylı. O geliyor. Hiç unutmuyorum, geldiği 6 ay evvel dedi, abi bu takımla şampiyon olacağız dedi. Ve o sözünü tuttu. Delikanlı bir kardeşim. Ben onu karşılıyorum burada. O benim kardeşim. O geliyor. Öztürklerin oğlu Fatih Öztürk geliyor. Yeter Düzceliler bu kadar. Şimdi bir Antepli geliyor. Vardı değil mi Antepli? Bir Antepli daha geliyor. Bir Antepli daha geliyor. 20 yaşında, 20 yaşında Gaziantep Sporu tutuyor. Helal olsun. Memleketin takım tutuyor. Onun özel ismi de Diego'ymuş. Diego gibi oynamıyor ama ona benziyor. O geliyor. Herford'da orta sahamızda oynuyor. Efendi ve kişilikle sevilen Ertan Çolak geliyor.
Ve yine yıllardır, 10 yıldır aşağı yukarı bu takımın içinde olan, 28 yaşında olan